Vay delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi yedin? Hani aşk bize gurbetti, yine mi sevdin? Vay delikanlı gönlüm.
Arkadaşlar e, yeni bir videoyla karşınızdayım. E, yine bir TikTok videosu izliyoruz yayından arkadaşlar. O zaman videomuza geçelim. E, siz de kanalımıza video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Larin kanalına da abone olabilirsiniz arkadaşlar. O zaman videomuza geçelim. Normalde böyle bir şey yok arkadaşlar ya. Bu hileli değil mi? Spike'a bak. Ben izledim birazını. Aga böyle bir şey yok zaten ya. Oo. Ya vurdu. O, o şey yaptım. Şu renge bakayım. Bayağı iyi arkadaşlar ya.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Şöyle şu tarafa çekeyim. Şöyle küçülteyim biraz. Şöyle tamam. Ben, ben ya bunu öbür TikTok'larda da görmüştük arkadaşlar. O videolarda bakabilirsiniz kanalımıza. Bir dakika.
Она кричит, везде помоги, но это не ее забота. Небо голубое, спишь в моем покое, солнце золотое.
Geldim arkadaşlar. Şöyle görmediğimiz yerler vardır belki.
Yüzüme on beş kilo bir boya sürdüm. Sonra gittim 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 gittim.
Oha ama.
Aynaya baktım, kendimden kaçtım. Geri adım attım ve bir daha baktım. Baktım yanıldım. Ay çok tatlıydım. Hadi öptüm tatlım. Bye.
Evet, Spike Bibi'ye şey atıyor kaktüs. Oh. Bibi'yi tutuyorum burada. Bayağı iyi attı ama. Bir dakika. Evet abi. Şu Red, Red Bull şey var ya. Güzel bir şey konusunda. Evet, bu gelmesi lazım. Red Bull Maxwell falan. Hayalet avcısı benim gelebilir. Kaplan Nita gelsin. Güzel. Mecha Bull. Mecha Bull bence hani gel. Neon Mecha Crow. Evet, gelebilir bu. Artık bunu herkes biliyor arkadaşlar. Şarjım az. Şöyle. Siz görmemişsinizdir. Bir dakika ben şöyle şey yapayım arkadaşlar. Burnum kaşınıyor ya. Alerjilendim. Bunu <laughs> Güzel. Güzel. Erkekler ağlamaz. Erkekler. <laughs> Max erkek mi ya? Kız değil mi? P U B G can Brawl Stars. Oh my god.
Adın ne?
Molarga.
Bu ne ya? Geri zekalısın biliyor musun?
Şu dilime dolanmıştı. U ne?
Adını söyle.
Geri zekalısın biliyor musun?
Sence beni seviyor mudur? Allah belanızı
Ben siz sizin değil. Periler destan yazar birer birer. Hareket görünce fistan yer kaçan yüzler. Hayatın işi.
I wanna rock right now.
Ha evet arkadaşlar, bunu ben de oynadım. Oynamamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Bunu ben de oynadım. Oynamamı istiyorsanız arkadaşlar bu videoya on like gelsin, oynayacağım. Roblox'ta oynayacağım, evet. Bu Piper onu alır. Ya hepsini gerizekalı ettim ya. Allah gerizekalı etti ama neyse. Brawl Stars çok güzel. P U B G Mobile. Oo dostlar. Dostluk işte bu. Ama gerçek.
You say you love me. We're nothing more than friends.
Hayaller gerçek.
You're not my lover.
Yo, Tara iyi bir karakter aslında ama yani hani şarkıya göre seçiyorum.
Friends. You're not my lover.
Şapka takıyorum arkadaşlar. Anne ne yapacak? Anne. Ne var? Tahmin etti, gerçek çıktı. Ne yok. Evet. Ha. Ayıracak mı onu?
Neden yaptım ben? Ama her işte bir hayır vardır. Leona gel. Hayda. Evet arkadaşlar, o zaman burada da videomuzun sonuna geldik. Ee, arkadaşlar siz de videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup video like atabilirsiniz arkadaşlar. Ee, o zaman sonuna geldik. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Güle güle.